Evet arkadaşlar, bu sefer Pascal ilkesiyle ilgili bir soruda beraberiz. Burada araçların fren sistemlerinin çalışması anlatılmış. Yani koca koca kamyonları, araçları, tırları bir pedal nasıl durdurabilir onu anlatmaya çalışmış. Arkadaşlar bir gün zamanınız olur da bir aracın ön kaputu açıldığı zaman fren pedalinin hemen arkasına bakarsanız orada yuvarlak bir kutu göreceksiniz. O yuvarlak kutuda büyük yüzeye bir basınç uygular. Şu kutu arkadaşlar. Pedala bastığınız zaman pedal kutuyu sıkıştırır. Pedal kutuyu sıkıştırınca burada bir basınç oluşur. Burası büyük yüzeydir. Burası büyük yüzeydir. Büyük yüzeyde oluşan basınç tabi sıvılarda her yöne aynen iletildiğinden dolayı burada iletilecek ve şuradaki balatalara gelecek. Balatalara zıt yönlü, yani aracın tekerleğinin dönme yönüne zıt yönlü bir basınç kuvveti oluşturacak. Burada basınç bir kuvvet oluşturacak ki bu da aracı durdurmaya yeterli olacaktır. Soruya dönelim sevgili çocuklar. <clears throat> Şekildeki Pascal prensibi kullanılarak hidrolik fren sistemi gösteri verilmiştir. Pedale ayak ile kuvvet uygulanarak oluşan basınç sisteminin her yöne aynen iletilir. Fren balatalarına zıt yönlü kuvvet uygulanır. Sistem ile ilgili hangisi doğrudur demiş. 1. Burada sıvılar sıkıştırılamazlar. Bunun için dışarıdan uygulanan kuvveti aynen iletirler. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çünkü sıvılar kuvveti aynen iletmezler. Yönünü değiştirirler, büyüklüğünü değiştirirler. Bu birinci yargı yanlış. İkinci yargıya bakalım. Pedale uygulanan kuvvet aracı durdurabilir. Pedale uygulanan kuvvet ne yapacaktır burada? Bir basınç oluşturacak. Basınç şurada basınç kuvvetini oluşturacak. Aracı durduracak. İki doğrudur arkadaşlar. Üçüncü yargı. Sıvılar sıkıştırılamadığı için basıncı her yöne olduğu gibi iletirler. Zaten bunu Pascal ilkesinde aynen söylemiştik. Sıvılar basıncı her yöne, temas ettikleri her yüzeye aynen ve eşit şiddette iletirler arkadaşlar. Yine bir diğer sorumuza bakalım. Yine bir sıvı basıncı ile alakalı bir şey. Su dolu kabın tabanındaki hareketli kapak, şu kapağı kastediyoruz. Hareketli kapak yayı sıkıştırabilmektedir. Yayın daha fazla sıkışabilmesi için 1. Kaba tuz ilave edilmelidir. Ne diyor? Yayın daha fazla sıkıştırılması için. Yayın daha fazla sıkıştırabilmesi için buradaki basıncın artması gerekiyor. Peki tuz atarsak basınçla ne ilgisi var? Şöyle var. Tuz suyun yoğunluğunu artıracaktır.
Tuzlu suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için basınç artacak ve kapağı itecek, yayı sıkıştıracak. Doğrudur. 2. Kaba bir miktar daha su ilave etmelidir. Kaba bir miktar daha su ilave edersek yükseklik artacaktır. Yükseklik arttığı için basınç artacak ve kapağı sıkıştıracak. 3. K noktasına bir delik açılmaz. K noktasına bir delik açarsanız yükseklik azalır, basınç azalır. 3 olmaz. Doğru cevap 1 ve 2'dir arkadaşlar.